Tuval üzerine e, akrilik boyayla e, serbest çalışmalar yaptılar. Kendine e, güzel gelen, gözlerine güzel gelen e, görselleri kullandılar. E, sevdiği şeyleri yaptıkları için ortaya da güzel çalışmalar çıktı. Gençlerin aslında sanatla, sanatın her dalıyla uğraşmalarını ben çok kıymetli buluyorum. E, çünkü öğrencilerimiz sanatla uğraştıklarında e, daha kültürlü, daha e, ince düşünceli, daha naif, e, daha hassasiyet, e, iş yaptıkları işlerde hassasiyet gösteren insanlar olarak yetişiyorlar. E, dolayısıyla her bir öğrencinin, her bir gencin sanatın bir dalıyla e, uğraşmasını çok değerli buluyorum.
Bugün sergimiz resim sergisi. Ee, kaymakamlık için yaptık. Ee, sizler görebilmeniz için. Ee, Zeki hocamız e, öğretti bizlere bunları. Ee, derste yaptık.
Sergi açtık. Arkadaşlarımızla çok güzel vakit geçirerek bu sergiyi açtık. Ee, çuval üstüne akrilik boyalarla e, resimlerimi, resimlerimizi yaptık.
Resim e, sergimizde öğrencilerimizin yeteneğini ortaya çıkarmak için e, çok önemli bu sergiler. E, bu sergilerde gösterilen emeklerin tamamını, çabaların tamamını tebrik ve takdir ediyoruz. Öğrencilerimizin geleceği adına da kendilerine başarılar diliyorum.